Evet, merhabalar. İmdat Bey bizim bize gelen, bize başvuran, göğüs ağrısıyla, kalp kriziyle başvuran bir hastamızdı. Çok geçmiş olsun İmdat abi tekrardan.
Teşekkür ederim hocam. Allah seni var etsin.
<laughs> Allah razı olsun, sağ olun. Şimdi İmdat Bey'le daha önce bir Çerkezköy'de çok yapılmayan bir işlemle damarını açtık. İmdat abi bir anlatır mısın? Ne hissettin? İlk başta geldiğin zaman göğsündeki ağrıları bir anlatır mısın?
Söyleyeceğim hocam. Ben Karslı İmdat Korkmaz. 7 seneden bu tarafa Çerkezköy'de oturuyorum. Önümüzde geçen Perşembe günü akşam 8'de çok ağır bir kalp rahatsızlığım oldu. Oğlum beni aldı, direktmen Hospital İrmet Hastanesi'ne getirdi. Hemen beni yoğun bakıma aldılar. Orada gereken işlemler yapıldıktan sonra çok kıymetli hocam benim yanıma geldi, Ömür Bey. Çok çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Allah böylesini başımızdan hiçbir zaman eksik etmesin.
Allah razı olsun, sağ olun.
Ertesi gün beni aldı anjiyoya. Damarım çok kapalıydı. %99, %100 duvar gibi. Uzun yıllardır tıkalıymış.
Damarı.
Beni çok rahatsız ettiği için ben de çok kral bir hastaneye geldim. Böyle başarılı doktorlarımız, hepsine teşekkür ederim.
Sağ olasın, eksik olmayın.
Doktoruna, personeline, temizliğine ve insanlara çok yakın olduklarına. Hocam beni anjiyoya aldı. Çok şükürler olsun Allah'ın birliğine. Başarıyla benim damarım açıldı. <laughs>
Şimdi ben de biraz anlatayım İmdat Bey'e ne yaptığımızı. İmdat abimiz bizim ciddi olarak bir tane daha önce stent takılmış başka bir dış merkez hastanesinde. O stenti açıktı. Lakin asıl problemi, şu andaki problemi kalbin sağ damarını besleyen, sağ tarafını besleyen sağ damarında problem vardı. Beraber istişare yaptık hem İmdat abiyle hem de oğullarıyla, kardeşleriyle. O damarın açılması gerektiğini kendilerine anlattım. Lakin bir problem vardı. Bu damar çok fazla kalsifikasyon göstermişti.
Evet, evet.
Yani çok fazla kireçlemişti ve normal teller ve normal balonlarla bu damar geçilemiyordu.
Evet, geçilemiyordu, evet.
O yüzden kendileriyle anlattım detaylarıyla, dezavantaj avantajı anlattık ve en sonunda beraberce bizim CTO dediğimiz kronik total oklüzyon, yani uzun zamandır tıkalı olan damarların açılmasını sağlayan teknikle çok şükür ki İmdat abimizin damarını açtık.
Teşekkür ederim hocam, çok sağ olun.
Allah'a şükür tam açıklık sağlandı. Her şey şu anda onun için iyi gidiyor. Bundan sonra kontrollerine gidip gelecek artık.
Allah razı olsun.
Bana da söz verdi. Bundan sonra kilo da verecek, yürüyüşünü yapacak.
Vereceğim, vereceğim, vereceğim inşallah, evet inşallah.
Evet. Bundan sonra İmdat abiyle böyle devam edeceğiz kontrollerimize. İmdat abi çok geçmiş olsun. Görüşmek üzere efendim. Herkese iyi günler.
Çok sağ olun.